Evime mahkemeden döndüğümde kapının ardında bir sessizlik vardı. Öyle derin bir sessizlik ki insanın içine işliyordu. yirmi iki yıl boyunca ailem için mücadele ettim. Karımı asla aldatmadım. Çocuklarımın hakkını yemedim, yedirmedim. Peki ya karşılığında sen olsan yılların emeğinin hiçe sayıldığını görürsen nasıl dayanırdın? Ama asıl şok eden şey evimin artık bir hapishaneye dönmüş olması. Bu hikayede yalnızlığımı ve haklı bir baba olarak yaşadıklarımı paylaşacağım. Ev hapsinde günlerim birbirine benziyor. Kafayı yememek için spor yapıyorum, kitap okuyorum. Ama bazen o kadar bunaldığım oluyor ki salonda bir ileri bir geri volta atıyorum. Çok darılırsam erken yatmaya çalışıyorum ama uyumak bile zor. Sen olsan dayanabilir miydin? Suç işlemiş olsam belki kabul ederdim. Ama suçsuzken kumpaslarla suçlu gibi gösterilmek insanın canını daha çok yakıyor. Çocuklarımın her şeyi bilmelerine rağmen haksızdan yana olmaları ise kalbimde en derin yarayı açıyor. Sabahları ayağımdaki kelepçe yara yapıyor. Sıcak havada ödem oluyor. Banyoda bile sıkıntı. Streçle sarmasam şarj olmuyor. Her an ayağımda bir zincir. Tek başına verdiğin bir mücadele. İşte hayat böyle. Ama şunu biliyorum. Allah eninde sonunda adaleti sağlayacak. Üç günlük dünyada bu ayak oyunlarıyla yıpranıyoruz. Ama herkes fani. Boş bir hayat bu. Ve ben elli altı yaşına kadar ettiğini bulmayanı hayatım boyunca hiç görmedim. Sen olsan bu sabır imtihanını nasıl karşılardın? Devamını kaçırmamak için bildirimleri aç. Ev hapsi bana öğretti ki gerçek özgürlük kalbini kaybetmemekte saklı. Umutla yürüyen için adalet mutlaka tecelli eder. Fırtınalı denizde bile bir liman vardır. Özellikle inkar etse de kız kardeşine sorup eşimin hayatında biri, biri mi var çok mutlu diyen ve araştırma yapmasını isteyen eşimin annesine ve kızımın yatak odasındaki bohçaların arasında bulduğum şeyler için eşime yaptıkları ve aylardır beni bu durumda tutup yedikleri kul hakkı için helallik istemesinler. Hakkımı asla onlara helal etmiyorum. Hak yiyen sonunda helalliğe muhtaç olur diyorum. Allah'a havale ediyorum. O en güzel vekildir. Sen olsan ne yapardın? Yoruma yaz, beğeni bırak. Belki başka babalara ulaşırız.